Evet, selamlar hepinize, merhaba ponçiklerim. Bugün sizleri yine çok mutlu edecek bir videoyla geldim. Arkadaşlar diyeceksiniz abla sen iki gündür yani üst üste hani neye hayırdır, niye böyle video atıyorsun, bir şey mi oldu? Arkadaşlar biliyorum e, geçen yani geçen çekmiştim yani montajından sonra çok uzun bir şekilde yani olmamıştı. Ben bunun detaylarını başka bir videoda anlatırım. Çok bu videoyu bölmek istemiyorum. Onu attım yirmi dört saat e, hani tek renk challenge'ı. Gerçekten çok ilgi gösterdiniz ve sevdiniz. Ben de dedim ki arkadaşlarım madem böyle ilgi gösteriyor videolarıma ve gerçekten de video bekliyorlar, elimden geldiği kadar video çekeyim. Bugün de sizlerin yine istediği seriden, yani istediği şeyden olan Muhteşem Aile'ye devam ediyorum. Yani şunu söyleyeceğim arkadaşlar, sizler istediği zaman ben her şeyi yapıyorum zaten. Ama sadece vaktim olduğunda yapabiliyorum. O yüzden arkadaşlar bugün vaktim var. Bugün çarşamba ve okul yok. Şu an dersten çıktım. Hemen videoya geldim. Gerçekten sizi o kadar çok düşünüyorum ki. Her neyse arkadaşlar, daha fazla da uzatmadan bu arada şunu da söyleyeyim. Videoyu montajlamayacağım. Yine bir kusur olursa şimdiden kusura bakmayın. Hadi iyi seyirler. Çok hızlı konuştum. Yani işte çocuklar, bu ekleri falan ezberlemeniz gerekiyor. Bunları hallettikten sonra zaten fiilimsiler çok kolay, bebek işi. Soruları zaten e, sizlere yarın çözdüreceğim. Şimdilik zil çaldı muhtemelen. Ve son dersiniz. Hadi öğretmenlerinizi üzmeyin çocuklar. Teneffüse çıkabilirsiniz. Iy, sanki öğretmenleri şey yapıyoruz biz. Ee, ne yapacağız? Bilmem. Yani bence dışarı çıkalım. Ben çok acıktım. Bugün öğle arasına gitmedik. Evet, çünkü sen salak olduğun için yemek yemek istemedin. Benle ne alakası var ya? Allah Allah. Yine mi? Neyse bence o zaman yemek e, yeme. Bence şey yapalım. Çıkışta Yacht Club'a gidelim. Evet, evet harika fikir. E, olur mu sence? Annemden izin almamız gerek. A- ama paramız da var. on lira, on lira, yirmi liramız var. Bir şeyler de alabiliriz. Tamam, ararız çıkışta. Ee, tamam, bakarız. Tamam, o zaman e, çıkışta annemleri ararız, haberleşiriz. Aynen. Arkada Duru televizyonda benim videomu izliyor. O yüzden bazen sesler gelebilir. Geçen videomda gelmiş çünkü. Ben yani hani çektiğim videoları Duru da izliyor. O yüzden şimdiden bunu da söyleyeyim. Kusura bakmayın. Yani şimdi e, seksek oynamıyoruz. Bunu o zaman yere bırakıyorum. Basketbol mu oynayalım, yakan top mu oynayalım? Ya şimdi bir dakika.
Ya biliyorsunuz ben basketbolda proyum yani. Hani <laughs> anlarsınız. Ya bir sus sen ya. Bir pro diyene bak. Bence yakan top oynayalım. Eh, yani kızlar genellikle bunu tercih eder. Benimle yarışmak istemedikleri için. Var mısın lan iddiaya? Gel girelim basketbol maçına. Yok yok yok, rüya yapma. Bırak kızı bırak, kazanamayacak o. Ben, ben varken kazanamaz. E tamam, bize seninle iddiaya girelim. Ben, ben hiç basketbol oynayamam. Boş ver. Yok yok, bence oynarız. <laughs> Şimdi kızları nasıl ezeceğimizi göreceksiniz. Hadi gel bakalım. Yaparsın. Niye korkuyorsun bu kadar? İnşallah zil çalar hemen. Ya hayır öyle deme. Hadi o zaman ilk ben başlıyorum. Ver şu topu. Hı. Geç otur şuraya. Sen de geç otur. Sen de otur. Uy. <laughs> beş basket atan kazanıyor, tamam mı? İlk basket, ilk beş basketi atan, atan kazanacak. Biz seninle yarışıyoruz ilk, tamam mı? Tamam, sonra turnuva yaparız. Olur. <laughs> Önce şuradan başlıyoruz atışa. Hani oradan atarsın yani. He, oradan ben de atarım canım. Bak karpuzlama atmak yok. Karpuzlama zaten olmaz. Uf. Bismillah. Attım. Attım. Hadi sıra sende. Geldim. Uy. Ben, ben buradan yer atamazsam bana yazıklar olsun ya. Bu kadar kolay bir yerden atamazsam. Hatta dur şöyle yapayım. Yani bebek işi. Hadi geç. Hayır ya. Bunu yapmayın bana. Ay. Atabilir miyim? Kızım atarsın hadi. Allah. Ay. Girdi. Vallahi girdi. Çek. Çek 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 çek. Ay kızım ya, buradan az şey yapsana, şuradan atarsan eğer çok güzel olur. Tamam. Ee, sıra bende. Ben de o kadar basketbolda iyi değilim ama yani futbolum iyi benim de. Yani sende de futbolcu tipi var gibi yani birazcık. <laughs> Hadi geç. Tamam, atıyorum. Sıra bana gelecek diye ayakta bekliyorum on saattir, hadi. Aa, attım. Hadi kanka geç. Şu an skorlarımız eşit zaten, çok yakın. Aynı, hepimiz bir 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 bir. Yani şimdi buradan fark artık başlayacak. Birazcık daha şeyden. Hadi bakalım. Vallahi bu top uçuyor. Bak gerçekten diyeyim, top uçuyor. Bu, bu basketbol topu değil. Hadi kanka atsana bana. At. At. Basket. Ha kanka sağ ol. Ya of ya. Kızım niye tutmuyorsun topu? Neyse tamam.
E hadi başlayın bakalım. Üf ya hep de siz kazanıyorsunuz zaten. Neyse. Aa, zil mi çalıyor? Bir dakika. Ya zil çaldı. Zil mi çaldı? Niye duymadık biz? Zil bozulmuş muhtemelen. Şeyin çanı çalıyor. Üf, hep de hile yapıyorsunuz ha. Zil mi çalmadıysa vallahi döverim sizi. Hadi. Allah Allah. Niye benim suçum? Of ya. Kızım üzülme. Bu bir sadece oyun yani. Ama yapamadım. Ya benim yüzümden kaybettik işte. Ee, şey... E, ben konuşabilirim onunla. Siz gidin yukarı. Bak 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 sen şunlara. Ya bir sus kızım ya. Ee, bize gidelim. Tamam gel. Ee, gelsene hemen şurada konuşalım. Efendim. Bak e, <laughs> ben ben de beceremedim ve ben de <laughs> iki sayı kaybettim. Yani gerçekten hani önemli bir şey değil bence. Bu sadece eğlencesine oynuyorduk. Yani öyle de tabii ama ben yani hiç yani Rüya'ya bir yardım edemedim. O yüzden üzüldüm. Ama teşekkür ederim. Ne demek her zaman. Hadi gidelim geç kalmadan. Tamam. Al sana top. Ya bak gerçekten kaçıyorum.
Saat kaç olmuş ya? Bence bugün iyi iş yaptık. Yani bir bakayım bir kasaya. Hı. Ben boşları toplayayım hemen. Bir dakika geliyorum. Şunları. Bulaşık, e, bulaşıkları yıkayayım mı şimdi? Yok yok, akşam en son yıkarız hepsini. Tamam. Ay kızım, senin ne işin var burada? Geç bakalım pıtırcık. <laughs> Allah'ım. Ee, şey Onur abi bizim pıtırcık şeyin içinde geziyordu. Ay iyi yapmışsın, çıkar onu. Vallahi yer bütün balıkları. Ee, tamam. Gel şöyle. Ne yapalım biz? Burada oturacak mısın belki yeşillik, çimenlik? Hı? İyi tamam, gel girelim. Ee, tamam benim işim bitti. Tamam. Birazdan zaten e, işler yoğunlaşır. Ha ben bizimkileri alayım, e, al, alacağım bugün dersten sonra. N- nereye? Yani bizimkileri alacağım okuldan. Ha kızları. Aynen bir dersleri kaldı. Çıkacaklar birazdan. Ee, arayın o zaman. Tamam arayacağım zaten ama işte telefonumu bulamıyorum. Muhtemelen arka odada.
Bir şey diyeceğim, burası çok kötü oldu. Burayı takmayın, tamam mı? Burayı umarım geçmişsinizdir. Hadi devam. Hadi hocalar görmeden. Var ya, bir şey söyleyeceğim. Dersimiz ne? Bilmiyorum ki. Ders programları daha verilmedi. Vay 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 vay. Gelmiş yine bizim. Neyse bir şey diyecektim de. Ceren o kelimeyi söyleme. Hı, neyse. Bak işte diyorum neyse diye. Ay, neyse gidelim hadi gel. Bir şey söyleyeceğim. Okuldan sonra gidecek miyiz Yacht Club'a? E, bilmiyorum işte annem falan arayacağım dedim ya. Bir dakika, bunlar nereye gidiyormuş? <clears throat> Yani bilmiyorum işte, ararız sorarız. Olur şimdi Ceren'in yanında konuşmayalım. Yanlış anlıyor her şeyi. <laughs> Biraz öyle. Neyse ben birazcık da... <gasps> Seni hocaya soracağım. Hocam! Hocam! Uf, bir sus Ceren. Tamam kapattım. İşte böyle. Yani ben oynamıyorsam siz de oynamayacaksınız. Üf, İyice delirdi. Nerede kaldı bu gizemler ya? Nereye? Sana ne? Allah Allah. Demek bugün Yacht Club'a gidiyorsunuz. <laughs> Ben size orayı mahvetmezsem görürsünüz. Ay tamam, geliyorlar. Hoca da geliyor. Muhtemelen İngilizce falan ders. Ay bayılırsın İngilizceye sen. Evet çok severim. Senin sevmemenle benim sevmemin ne alakası var? Bilmem. Tamam boş ver. Şu perdeleri kapatalım. Çocuklar benim adım Eslem. Eslem mi? Eslem evet. Birazcık e, garip ismi var çünkü ben iyi iyi şey biliyorsunuz ki hani e, bu şeyler oluyordu bizim orada. Tamam benim işim bittiyse gidiyorum. Evet hadi kolay gelsin. <laughs> Yani dediğim gibi ben İran'dan buraya geldiğim için ta oradan buraya yani birazcık garip gelebiliyor hem konuşmam hem şeyim. Ama İran'da bir İngilizce öğretmeniydim. Sonra buraya atandım. Özel bir okul burası. İran mı? Orası neresi?
Çocuklar dersimiz coğrafya ya da sosyal ya da inkılap değil. Yani bunların hepsi aynı içerikte. Tarih. Yani şimdi benim çok böyle bildiğim değil. O yüzden söylemeyeyim. Yani hani yanlış olmasın. Bunu yani tarih hocanıza sorabilirsiniz. Ee, o zaman şey yapalım. Ee, neyse şimdi kızacaklar. Efendim? Ee, yok bir şey hocam. Dediğim gibi tarih hocanıza söyleyin ya, inkılap mı tarih mi diyorum bilmiyoruz ama yani <laughs> hani hocam e, yedinci sınıfa kadar sosyal e, yani ha, önce hayat bilgisi sonra sosyal sonra inkılap sonra da tarih oluyor. Heh, evet öyle çocuklar. Yani işte kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Sizler de bana yardım edeceksiniz. Ben size İngilizce'de yardım edeceğim. Dediğim gibi Eslem. Benim adım Eslem. Şöyle yazılışını da göstereyim. Eslem. Aa, ben biliyorum bu ismi hocam. Heh, bilirsin. Bilirsin tamam. O zaman artık e, birazcık dersimize başlayalım. Önce hepinize tanışmak istiyorum. Bir saniye şöyle. Yoklamayı da alacağım birazdan. Hi, what's your name? Uh, my name is Ceren. Okay Ceren. Seni hemen kaydediyorum. Bir saniye. Heh. What's your name? Um, my name is Gizem. Okay Gizem. What's your name? My name is Rüya. Tamam Rüya. Okay. What's your name? My name is Arda. Okay. What's your name? My name is Mert. Tamam. Hepinizi kaydettim şuraya. Ee, ben annemi arayayım. Hemen söyleyeyim. Ondan sonra da ayarlarız. Tamam, ben de arayayım annemi. İyi, ben de arayayım bari. Ee, biz şurada konuşalım. Tamam. Bekliyoruz. Anne ne olur aç ya, ne olur aç. Demek gidiyorsunuz. O zaman önceden ben mi gitsem? Yok yok, şimdi anlarlar. Siz göreceksiniz. Ee, görüşürüz. Ceren niye bu kadar mutlu? <laughs> Ne bileyim işte deli. Ha, çalıyor. Annemin belki işi vardır. Tamam. Alo anne. Ay kızlar ne oluyor? Dat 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 arıyorsunuz. Babanızla konuşuyordum. Evet dinliyorum. Evet kızım biliyorum, Yacht Club. Okulun karşısında özel olarak var. Evet. E ne olmuş ona?
Ne diyeceğini zaten tahmin ediyorum bunu ama işte yalvar bakalım biraz. Hı. Kızım dediğim gibi babanla konuştuğum için baban sizi almaya geliyormuş. Yaklaşık yirmi dakikaya orada olur. Eğer yirmi dakika orada e, kalmak isterseniz yirmi dakika için gidebilirsiniz. Tamam. Tamam ararım babanı. İyi hadi görüşürüz. Ay. Heh, canım. Şey şu bardağı vereyim dedim. Tamam. Hadi bakalım. Sana kolay gelsin. Başka bir şey istiyor musun? Yok yok. Hadi bakalım sana da kolay gelsin. Oy, devam edelim bakalım şu işlere. Şimdi şuradaki şu boş bardaklar şey yapacağız.
Arkadaşlar biliyorum şu anlık hep aynı konular var. Hep işte okula gidiyorlar, oraya gidiyorlar, buraya gidiyorlar ama yakında birkaç bölüm sonra ben oyunu sıfırlayacağım. Yani yeni güncellemesini alacağım. Sadece şu an yeni bir yer çıkacak diye bekliyorum. Ondan sonra direkt hemen artık oyunu sıfırlayacağım. Bunu da söylemiş olayım.
Yani şimdi benim biliyorsun babam yani hani yirmi dakika dediyse beş on dakikada yolu hesap etseniz otuz dakika yani yarım saatimiz var işte. Ay yarım saat de iyi. Hadi neyse çantalarımızı bırakalım gelin. Şey benim çantamı da bıraksana. Tamam. Oh hamak keyfi yapacağım ben şimdi gidip ve vallahi hamağa ben yatacağım. Yattım. Ay. Dur. Ne oldu? Ben telefonumu alayım bir. Tamam. E bari gelmişken ben götüreyim çantamı ya. Of, bir dakika. E niye böyle yapıyorsun şimdi anlamadım. Ya hem of, sanki bir şey olacak ya. Biri gelecek buraya. Ve bilmiyorum. Ne diyor bu ya? Ya o yine kendi kendine mırıldanıyor. Bir şey oldu kesin. Bir şey unuttu telefonda. Bir şey aldı yani. Bilmiyorum. İyi. Ben de buraya oturdum. Ya. E, sen bir gelsene. Kızım ne oldu yine ya? Garip garip bir şeyler. Ya bir, bir ses duydum sanki. Biri geliyor. Ay, tövbe yarabbim. Saçmalama. Saçmalamıyorum. Ses duydum. Sanki bir şey var burada. Birisi var. Tüylerim ürperdi kızım. Ne diyorsun sen? Cam. Ne? Kızlar ne oluyor? Biri bize de açıklayabilir mi artık? Ha, Biri var orada. Kızım saçmalama. Allah Allah. Şu an şey yapıyorsun. Beni de korkutuyorsun. Kızlar ne oluyor? Birisi var ve bizi izliyor. Ne? Evet birisi var. Ne? Gerçekten mi? E, hani? Nerede? Üf, tamam ben annemi arayayım mı? Babam gelmiştir belki. Yok olmaz yani hani gelmedi. Neyse göreceksiniz. Ben de haklı çıkacağım ve bunu göreceksiniz. I, meyveliğe girdi. Şurada kalsın telefon. Hadi gidelim. Hadi gel biz de gidelim. Beni dinlemediniz ama göreceksiniz. E biz bilardo oynayalım. İyi oynayın siz bilardonuzu. Hadi gel. Tabii ki pembe. Uu, a, yanlış elimle tutuyorum. Hadi gel. Ben de yeşili alıyorum. Bekle. Hadi. Sen iyi misin? İyi, yani bir ses duydum ama e, sorun değil. Hadi parti yapalım biz de. Tamam. E, gitar. Tamam vurayım mı? Vur. Bak bakalım nasıl yapacaksın. Çok merak ediyorum. Vallahi ben de dayanamıyorum. Şarkıya gidiyorum. Dur dur. Ben de geliyorum. Hadi gelin katılın bize. Ben ne çalabilirim? Sen şey çalıyordun. Şunu al. Tamam. Ama ben kötü olursa kusura bakmayın. Çalarsın. Hadi çal. Ben ne çalsam? Ben de şarkı söyleyeyim. Çekilin şuradan. Aa, ittirme kız. La la la. Ah, düşüyordum. Allah kahretsin. Görecekler şimdi beni. <laughs> Camdan girme operasyonu tamam. Bakalım bakalım beni görünce ne yapacaksın? Bir dakika. Bu telefonlar. <laughs> Çok mutluyum. Acaba bunun şifresi ne? Na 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 na. Çok sesime bak. İşte buldum. Yani çok basit bir şifreymiş. Bu da ne yani? Şimdi sana bir mesaj gönderelim bakalım. <laughs> Ay çok zekiyim.
İşte bu kadar basit. Şimdi şunu alalım. Ne yapsak ki başka? Buldum. Buldum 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 buldum. Bunun şifresi ne ki? Bunu nereden bileyim ben ya? Yok, bunu bulam, bulam olmaz. Hmm, o zaman bir mektup yazalım bakalım. Ha, ha, görecekler şimdi beni. Bismillah. Aşk mektubu yazalım bari. <laughs> Harika olacak. Yani ne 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 ne. Ay tamam yeter bu kadar ya. Sesim yani mahvoldum yani. Vallahi benim de kollarım koptu artık. Bence yeter bu kadar. Doğru söylüyorsunuz. Ay. Bırak şunu. Tamam, e, kaç dakika oldu acaba? Aa, bitti bu kadar, bitti bu kadar. Bunu nereye koyacağım? Şuraya koy gitsin. Hadi. Nerede kaçacağım lan ben? Var ya. Hadi o zaman bir şeyler yemeği yani artık yiyelim bir şeyler. Olur. Hadi gidelim. Yani cidden acıkmışız. Annem diyor ki birazdan eve gel. Çünkü kardeşine bakman gerek. Üf, ben o zaman şimdi şunu yiyip gidiyorum. Ya. Ya sen gidersen ben ne yapacağım şimdi? E, neyse bizim de zaten babamız gelir birazdan. E, o zaman ben de otomatikmen gidiyorum. Of neyse ama iyi eğlendik ha, o müzik falan yani çok güzeldi. Aynen. İçecek de ısmarlayayım mı size? İster misiniz içecek? Olur vallahi ısmarla. Sana değil. Senin kendi paran var. Ee, ben de ısmarlarım. E zaten bende para çok. Ben size ısmarlarım. <laughs> Şey yok yok. İsterseniz alayım size. Yok yok. Hadi ben şunu yiyeyim. Ben gidiyorum hemen eve. Çünkü annem daha fazla kızmasın. Heh, çantamı da aldım. Kızlar ve canım kankacığım, hepiniz için çok teşekkür ederim. Siz de şey yapabilirsiniz. Sonra e, bir gün yine buluşuruz burada. Aynen. Aynen. Tamam kanka hadi. E, şey yap. Hallederiz işi. Tamam tamam. Hadi görüşürüz. Evet hadi bakalım çocuklar. Bence artık bu kadar eğlenmişsinizdir. Yani baba akşam olacak, saat altı buçuk. E, tabii kızım geç oldu tabii. Siz okuldan altıda çıkıyorsunuz zaten. Yarım saat olmuş işte tam. Eh babacığım benim çok eh, zamanlayıcıdır da.
Ee, Onur amca o zaman sonra görüşürüz. Tamam oğlum, annene selam söyle. Ben de söylerim. Ee, şey bu arada e, yarın okula e, gelirken e, şey babamla birlikte gidecek misiniz? Yani hani eğer okula şey yaparsanız babam buluşacakmış seninle. Tamam tamam ben biliyorum, haberleştik biz. E seni de bırakayım eve. Evet. E, şey sen de gel bizle. E, yok yok ben e, şeyden giderim. Bir şey olmaz. Sen bilirsin. E hadi çocuklar. Yani eve giderim de Umut falan sıkılmıştır zaten. Tamam babam. Tamam. E, seni de bir bırakırız yani. Hadi gel. <laughs> Tamam. Hadi çıkalım.
Abi artık oyun oynayalım.
Ya annem on on beş dakikaya gelir zaten.
Ama ödev de yapmıyorsun. Oyun oynuyorsun sadece.
Ee, hayır. Bak. Bak bekle sen. Şuradan açayım. Ödevlerimi çıkarayım. Bu da ne? <laughs> Bu ne ya böyle?
O ne abi? Kalp var üstünde.
Ee, bir şey değil. Ee, tamam bak ödevlerimi çıkardım. Of, neyse. İyi yırttık bundan da. Hadi bakalım. Ee, o zaman sen şey yap. Gel ben sana kedileri açayım. Gel. Ay şu kediye bak. Ay şunlara bak.
<laughs> Çok komikler.
Heh, otur bak işte. Bu ne? Ee, ne ki bu yani? Mektup mu bu? Bakalım neymiş, ne yazıyormuş. Selam Arda, ben Rüya. Rüya mı? Ne alaka? Daha yeni buluşmuştuk. Biliyorsundur ki uzun zamandır senden hoşlanıyorum. Ne?
Abi ne oldu?
Ee, Bismillah yani e, yok bir şey. Sen git.
Abi şuna bak. Çok komik.
Tamam git sen.
<laughs>
Bir dakika. Bu, bu şaka mı? Ama diyor ki uzun zamandır senden çok hoşlanıyorum. Yarın saat hmm, okulun arkasında buluşalım. Buluşalım mı? E, yani gerçekten seni çok seviyorum. İyi ki varsın. <laughs> Bu, bu ne? Biz Rüya, seni arayacağım Rüya. Gerçekten böyle bir şey varsa seni arayacağım.